Vücuda kan pompalayan damar olan aorta bakacağız şimdi. Ee, baktığımızda aortun üç kısmı var. Aorta ascendens, arcus aorta ve aorta descendens. Aorta ascendens aortun ilk çıkış yeri. Arcus aorta kemer yaptığı yer ve geriye doğru gittiği yerde aorta descendens diyoruz buna. Şimdi burada aorta ascendens'ten ayrılan dallar nelerdir? Kalbin kendi sulkusların içinde yer alan koroner arterler aorta ascendens'ten ayrılır. Arcus aortaya baktığımızda hayvan türlerine göre ayrılan dallar değişmekte. E, karnivor ve sus'ta iki dal ayrılmakta. Ruminant ve equidae'de ise birer dal, bir dal ayrılmakta. Bu karnivor, e, dişi bir karnivor. Bakıyoruz şimdi. Üstteki dala arteria subclavia sinistra diyoruz. Alttakine truncus brachiocephalicus diyoruz. Birazdan buradan şah damarı ayrılacak. E, şimdi arteria subclavia sinistra'ya baktığımızda bunun sinistrası varsa tabii ki dextrası da olacak. Ondan da bahsedeceğiz. Arteria subclavia sinistra bize hmm, bir kısmı boyna doğru ilerlerken bir kısmı da bacağa doğru ilerleyen dalları verecek. Karnivorlarda ilk ayrılan dal arteria vertebralis. Bu foramen transversarium'dan girerek e, beyne doğru devam ediyor ve beyne yaklaştığında arteria basilaris olarak adı değişerek e, iki arteria vertebralis anastomoz yapıyor konvergent seyirle ve arteria basilaris oluyor. Beynin tabanında beyni besleyen bir damar olarak devam ediyor. Daha sonra buradan neler ayrılıyor? Cervicalis superficialis, cervicalis profunda ayrılıyor. Ee, arteria thoracica interna dediğimiz bir dal ayrılıyor. Şu dal. Bunu görebiliyoruz. Şu. Arteria thoracica. Bu arteria thoracica bitimine doğru arteria musculocutaneus ve epigastrica diye devam ediyor. Daha sonra buradan neler ayrılıyor? Ee, Truncus costa cervicalis dediğimiz bir kök ayrılıyor daha sonra. Servikal bölüme doğru devam eden. Ve en önemlisi ne demiştik? Arteria axillaris ayrılacak. O da nereye gidecek? Arteria axillaris daha önce sinir kısmında görmüştük. Ee, sinirlerden bahsederken. Burada da arterden bahsediyoruz. Nervo axillaris ile birlikte seyrediyordu. Arteria axillaris bacağa doğru devam edecek. Şimdi buradan e, bir de truncus brachiocephalicus'a bakalım. Ondan sonra ön bacağa ineriz. Truncus brachiocephalicus'a baktığımızda ne dedik bize? Şah damarlarını verecek ileride. Ve bize neyi vermesi lazım? Burada neyi gördük? Arteria subclavia sinistra'yı gördük. O zaman bir de bizim dextra'yı görmemiz lazım. Şöyle bakalım.
Bakın şöyle. Şu şah damarı dediğimiz arteria carotis communis kiminle seyretmiş? Nervus vagus'la birlikte seyrediyor. Sol tarafta arteria carotis communis sinistra. Şu da arteria carotis communis dextra ve şurada da ne var? Ee, arteria subclavia dextra diyoruz biz buna. Burada bir arteria anonima diye bir şey göreceksiniz. Şimdi ilk ayrılan dal truncus brachiocephalicus'tan ayrıldı. Ne ayrıldı? Arteria carotis communis sinistra ayrıldı. Daha sonra bir kök görüyoruz burada. Bu köke arteria anonima diyoruz. Bu arteria anonima'dan da iki tane dal ayrılıyor. Biri sağ şah damarı dediğimiz arteria carotis communis dextra'yı verdi. Diğeri de sağ tarafa doğru giden, sağ bacağa doğru giden arteria subclavia dextra'yı veriyor. Ee, devam ettiğimizde yukarı doğru arteria carotis communis kiminle seyrediyor dedik? Ee, nervus vagus'la birlikte seyrediyor. Şu kasların altından bakın, görebiliyor musunuz? Şu nervus vagus, şu arteria carotis communis devam etti, etti. Buraya kadar geldik. Biz açabildik buraya kadar. Buradan sonra ee, daha derinde neyi veriyor bize? Arteria carotis interna ve externa. Interna beyni besliyor. Externa ise baş bölgesindeki yapıları besleyecek. İşte ayrılacak e, linguofacialis diye, arteria linguofacialis diye, arteria masseterica, arteria temporalis diye devam edecek. Burada bir e, başta bulunan yapılara giden damarları bize verecek. Ee, ne demiştik? Ön bacağın besleyen damar nereden ayrılacaktı? Arteria subclavia'dan ayrılacaktı. Arteria axillaris olarak ayrılıyor. Arteria axillaris daha sonra arteria brachialis. Bakın burada damar ve sinirler birlikte. Şu arteria brachialis. Bu siniri. Şu da ven, vena brachialis. Daha sonra arteria brachialis devam ediyor. Arteria mediana olarak devam ediyor. Ve daha geriye doğru, kübitiye doğru devam ederek seyrediyor. Şurada bir ven görüyoruz. Bakın şu bir ven. Ee, vena cephalica diyoruz buna. Bundan kan alınan bir vendir bu. Aynı zamanda böyle bacağın ön kısmına doğru denk gelir ve küçük hayvanlarda buradan kan alınıyor. Vena cephalica diyoruz buna. Cephalica antebrachii adı da.
Aorta descendens. Aorta descendens iki kısımdan oluşur. Ee, torakal bölümde yer alan, cavum thoracic'te yer alan kısım e, aorta thoracica. Torakal bölümden dışında cavum abdominis'te yer alan kısmına da ne diyeceğiz? Diyaframın gerisindekine de aorta abdominalis diyeceğiz. Şimdi bakıyoruz. Aorta abdominalis diyeyim. Diyaframı gördüm. Hemen diyaframın gerisinde dallanmaları göreceğiz. Şu yukarı doğru giden dallar arteria lumbalis. Bir sürü var burada. Arteria lumbalis diyoruz bunlara. Geldik. İlk ayrılan dal. Hemen diyaframa dayalı ne var? Hepar, hepar, gaster ve lien var. Bu üçüne doğru giden dalları veriyor. İlk de bu dala truncus coeliacus diyoruz. Truncus coeliacus bir kök olarak çıkıyor ve üç organa ayrılıyor. İşte e, arteria gastrica sinistra, arteria hepatica ve arteria linealis diye e, karaciğer, mide ve dalağa ayrılıyor. Şimdi buradan ne dedik? Arter, arteria gastrica sinistra'ya dedik geliyor. Peki midenin sağ tarafına kim gidiyor? Ona da arteria hepatica'dan ayrılan dal gidecek. Hemen onun akabinde devamındaki dal arteria mesenterica cranialis. Mezenter zaten ne demekti? Bağırsak demekti. Mezenteriumlar bağırsak asıcısı demekti. Oradan aklınıza gelsin. Arteria mesenterica cranialis. Bu da duodenumun başıyla kolonun sonu hariç o kısımlara gidiyor. Onun devamında neyi gördük? Böbreği. Böbreğimize gelen dal daha ne olacak o zaman? Ren ne demekti zaten? Böbrek demekti. Arteria renalis diyoruz. Bu bir dişi bir hayvan. Bakın hemen daha yeni gördünüz zaten. Ovaryumları görüyoruz şurada. Kornuteri. Bu koptu. Bunu yaparken şurada ayrılan ovaryuma doğru giden bir dal da arteria ovarica olacaktı. Daha sonra bundan sonra kolonun sonu ve rektuma giden dal da ne olacak? Ee, arteria mesenterica caudalis diyeceğiz bu dala da. E, aortun sonuna geldiğimizde de aorta abdominalis'in beşe dallanmasını göreceğiz. İşte e, en son parmaklar gibi düşünürseniz en dıştakiler arteria iliaca externa dexter sinister, e, arteria iliaca interna dexter sinister ve arteria sacralis mediana diye ortada devam edecek. Bu dışarıdakiler yani şunlar, şu arteria e, iliaca externa bacağı besleyen dalları veriyor. Arteria iliaca interna şu ven, karıştırmayın, bu bir ven. Arteria iliaca interna pelvis boşluğundaki iç organları ve pelvis duvarını besleyen dalları veriyor ve arteria sacralis mediana diye de orta dalda devam ediyor. Ee, şimdi şuna bakarsak arteria iliaca externa soldayız, sinistra diyoruz buna. Ne diye devam edecek?
Femurun üzerinde arteria femoralis. Daha sonra daha derine doğru devam ediyor. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şu bir damar. Görebiliyor musunuz? Bilemiyorum. Şu bir arteria femoralis. Hemen altında bir venimiz var. Bakın şu bir ven. Vena femoralis. Venler iki kısımdan oluşur. Bir derin venler, bir de yüzeysel venler olarak. Biz yüzeysel venlerden kan alırız. Bu arteria femoralis aynı zamanda e, nabız aldığımız bir damardır. Arteria femoralis devam ediyor. Daha sonra arteria saphena diye de devam ediyor.